Değerli bilişim profesyonelleri, değerli meslektaşlarımız, yeni bir röportajda karşınızdayız. Öncelikle röportajımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Yılmaz Zengin, Z Sistem Kurumsal Hizmetler AŞ'nin kurucusuyum. Yaklaşık 15 yıldır bu piyasadayız. Benim branşım network ama firmamız birden fazla kolda hizmet vermektedir. Dilerseniz firmamızı biraz anlatayım ben size.
Aslında hani firmayı biliyoruz ama hani firma çok eski çünkü. Sektörden de birçok arkadaşımız çalışıyor zaten sizinle. Ama bizi izleyenler için tanıtırsan çok sevinirim.
Tabii ki Z Sistem 2009 yılında kuruldu aslında ama 2018 yılında anonim şirket sınıfına geçti. Uzun yıllardır bu piyasadayız. Network konusunda, sunucu sunucu sistemleri konusunda, network güvenliği konusunda, üretim konusunda kendi ürünlerimiz mevcuttur. Onun dışında ara toptanımız var. Manavgat'ta Z Store olarak bilinir. Bu şekilde Antalya'nın bilişim tarafına hizmet vermek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Birinci önceliğimiz dürüstlük, dürüstlük üzerine kurulu bir yapımız var. Hem müşterimize karşı hem kendi içimizde dürüst olarak işimizi devam ettiriyoruz ve bu bizi hiçbir şekilde yıkılmaz hale getiriyor.
Evet, yani bu anlatılanlar gerçekten öyle. Biz de piyasadan hani gıyabınızda konuşuyoruz, çekiştiriyoruz firmanızı. Arkadaşlarımıza hep pozitif yönlü, olumlu yönlü bilgiler veriyor. Yani Antalya için güzel işler yapan firmalarımızdan birisiniz.
Yani çalıştığımız zaman önceliğimiz Antalya ve Antalya'nın kazanması. Mümkün mertebe dışarıdan iş gücü alınmasına karşıyız. Biz kendimize yetecek bir şehriz. Manavgat da kendine yetecek bir ilçe durumunda. Bu durumdayken dışarıdan iş gücü almamıza gerek yok. Biz kendimiz halledebiliriz. Burada da birlik olmamız gerekiyor. Zaten bu etkinliğin de en sevdiğim tarafı bu. Bütün firmaları bir araya toplayarak birlik olmayı sağlıyorlar. Bu benim için çok önemli bir konu. Hani burada satış yapmak veya da müşteri toplamak amaçlı değil. Aslında firmaların birbirini tanıması ve birlikte nasıl ilerleyeceklerine karar vermesi adına çok mantıklı bir etkinlik bu. Bu etkinliğe ilk geçen yıl katıldık ve bundan önce daha öncesinde katılmadığımızda pişman olduk. Bundan sonra da her etkinlikte olacağımızı söyleyebiliriz rahatlıkla. Çok beğendik çünkü gerçekten hoş bir etkinlik oldu.
Üçüncü sorum oydu. Etkinliği nasıl buldunuz diye. Etkinlik hakkında çok güzel söylemlerde bulundunuz.
Yani gerçekten etkinlik çok hoş olmuş, çok iyi planlanmış. Eksiği yok, planlamada sıkıntımız yok. Bir de güzel, neden güzel? Çünkü bizi teşvik eden bazı noktalar yaşandı bu etkinlikte. Bizim çok hoşumuza gitti bunlar. Bunların yapılıyor olması, düşünülüyor olması çok güzel. Ve öncelikle az önce söylediğim gibi buradaki önceliğimiz bizim birbirimizi tanımamız. Firmaların birbirini tanıması, birbirine iş göndermesi, alması. Yani dışarıdan kimseye ihtiyacımız yok bizim. Biz bize yeteriz. Bunu sağlamamız lazım. Bunun gücünü kullanmamız lazım. Yıllardır bu bölgede çalışan firmaların dışarıya iş gücü harcamamasını istemiyoruz. O yüzden burada her şeyin çözülmesi en doğrusu.
Kesinlikle biz de aslında hani bölgesel birliktelik diyelim. Derneğin, Akdeniz Bilişim Derneği'nin de aslında sağladığı şey bu.
Ya Akdeniz Bilişim Derneği zaten kendi içerisinde bir noktada gerçekleri ortaya çıkartan, arka planda insanların birbirleriyle ilgili fikirlerini paylaşabildiği güzel bir platform oldu. Bu platform sayesinde herkesin kendini düzeltme gibi bir eğilimi ortaya çıktı. Çünkü yanlış yapanı ifşa eder bir yapısı var. Doğru yapanın reklamını yapar bir yapısı var. Bu da otomatik olarak firmaların kendini düzeltmesine yöneldi. Firmalar kendini düzeltmeye yöneldi. Bu durumda ne oldu? İş kalitemizi yükseltti. Kaliteli firmalar, kaliteli projeler çıkmaya başladı. O yüzden de insanlar artık dışarıya değil, aa burada bu firmalar var, bunlarla bu işi çözebiliriz diyerek içerideki firmalarımızın güçlenmesini sağladı.
Gerçekten öyle. Çok güzel bilgiler aktardın. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim benim için vakit ayırdığınız için.
Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Şimdiden iyi seyirler.